Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Ee, bugün bir tane çakmak yapacağım. Bir tane U S B gördüğünüz gibi etrafından yani soydum kablosunu, yani dış kılıfını soydum. Böyle bir hale getirdi. Bir tane de e, nikel tel lazım arkadaşlar size. Şöyle gördüğünüz gibi. Şimdi U S B çakmak yapacağız arkadaşlar. Şimdi başlayalım. Şimdi arkadaşlar e, bunun etrafına soyalım. Şu şekilde gördüğünüz gibi arkadaşlar ayırdım. Bir tane arkadaşlar e, tornavida bulun. Şöyle gördüğünüz gibi bunu üç dört tur sarın arkadaşlar. bir, iki, üç, dört oldu ama şu şekilde gördüğünüz gibi arkadaşlar tel sarın. Şöyle biraz yakınlaştırayım hatta. Şöyle bir tel arkadaşlar. Şimdi şunu keseyim. Sonra arkadaşlar şu U S B'nin iki, şu en sol bir de en sağ bacağına lehimleyin, oralar eksi artı oluyor. Şimdi lehimleyelim arkadaşlar. Bunu bu tarafa lehimledik arkadaşlar. Şöyle. Şöyle bunun diğer ucunda diğer tarafa lehimleyelim arkadaşlar şimdi de. Lehimledikten sonra geliyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar e, lehimledim iki kısmında gördüğünüz gibi. Şimdi bir powerbank'te deneyelim arkadaşlar bunu. Şöyle takalım. Arkadaşlar biraz fazla sarmışız. Birazını kesip geliyorum. Arkadaşlar powerbank çalıştıramadı onu. Amperi düşük geldi biraz. Şimdi gördüğünüz gibi abart adaptörde deneyelim. Şu şekil gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yani bunu biraz daha kısa yapıp yani şurasını bir mesela şu kısmını kesmeden yaparsanız daha mantıklı olur. O zaman çalışır. Şimdiden arkadaşlar videomu beğenip like atarsanız sevinirim. Abone olmayı da unutmayın. Son bir kişi arkadaşlar elli aboneye. Şimdiden teşekkür ederim.